Müslümanlar her gün İslam'ın lehine bir şey yapması lazım. Her gün.
İnşallah.
Sabahtan akşama kadar. Mesela yolda bir taş var, kenara çeker. Veya mesela, ayağı, mesela insanların ayağına takılacak bir şey varsa onu düzeltir. Bir, mesela güler yüz gösterir hiçbir şey yoksa.
Evet.
Veyahut en başta hemen bir Allah'tan bahseder. Allah'a şükür der.
Maşallah hocam.
Mesela manava gitmiş, elma alıyor. Allah elmayı ne kadar güzel yaratmış der.
Evet.
Böylece İslam'a hizmet etmiş olur. Her yerde Allah'ın adı duyulmuş olur. Mesela bakkaldan ekmek alıyor. Allah'a hamdolsun. Ne güzel nimet yaratıyor Allah.
Evet.
Ekmeği ne kadar büyük bir nimet olarak bize sunuyor. Sizden de Allah razı olsun. Siz de vesile oluyorsunuz dese, adamı sabah sabah ihya etmiş olur. Adamı o haftalarca, aylarca, günlerce yeter.
Evet.
Kalbi açılır, ferahlar ve İslam'a hizmet olmuş olur. Veyahut mesela dersin ya kardeşim, senin rengini biraz solgun gösteriyor, bir hastaneye git, bir muayene ol falan dersin.
Evet.
Adama bir kolaylık yol göstermiş olsun mesela, kimse ona böyle yardım etmeyebilir. Veya otobüste gidiyorsa bir yaşlı anneye kalkar yerini verirsin. Bir hamile kadına yerini verirsin.
Evet.
Değil mi? Hürmet edersin. Ucu sonu yok.
Evet.
Mesela yerde bir çöp buldu, kirli bir şey ufak. Ufak ama. E onu bile alır atarsın.
Tabii.
Veya mesela bir pet şişe birisi bir yere kaldırıp atmış. E peçeteyle tutar, onu çöp kutusuna atarsın. E ve temiz olmanın önemini de oradaki insanlara söyleyebilirsin. Yani ne kadar büyük hata bu şekilde yapılması.
Evet.
Herkes temiz olsa Avrupa'dan daha temiz bir ülke oluruz dese adamların aklında kalır o.
Evet. Evet.
Evet.